Ee, şimdi bugün biraz e, artık tekrarlı akışa bakalım. Fortran'da tekrarlı akış yapısı nasıl oluyor? Onu bir inceleyelim. Yani bir şeyi birden fazla nasıl yaptırabiliriz? Ee, onunla, ondan bahsediyoruz. Şuraya ben yeni bir şey açayım. Yine biz yetmiş yedi modunda çalışalım. Ee, şurada benim de masa üstünde bir klasörüm vardı. Şuradan desktop yüz sekiz dedik. Okey. En son şu klasörün içerisinde biriken bütün şeyleri size atacağım. Hep, hepinize. Ee, belki üzerinden kendiniz çalışmak istersiniz. Şimdi buraya e, repeat nokta for diyeyim. Şimdi e, buraya yazdığımız isimlerde şöyle bir şeye dikkat etmemiz lazım. E, eğer repeat mesela bir statement olsaydı, yani e, Fortran'ın kullanmış olduğu bir ifade olmuş olsaydı, mesela işte bunun örnekte var program. Program nokta for diye bir şey, bir başlık buraya atamayız. E, veya işte ne var? Integer, integer nokta for diye bir e, buraya e, dosya ismi uzantısıyla birlikte yazmamız mümkün değil. E, Fortran içerisinde yazarken o maviye dönüşüyor diye bazı şeyler. Onların tamamı statement. Tabi bu arayüzü kullananlar için e, maviye dönüşüyor. Bazılarında dönüşmeyebilir. E, farklı derleyicilerde farklı e, yaklaşımlar söz konusu olabilir. E, aklınızda bulunsun. Eğer bir ifade statement'sa, yani bir e, Fortran'ın kullanmış olduğu bir statement varsa onu e, burada dosya ismi olarak kullanmanız mümkün değil. Şimdi biz repeat nokta for dedik. Şuraya program, program dolgu diye bir şey açalım. End program diyelim. Ee, dediğim gibi bugüne kadar hep e, bizim program yukarıdan aşağıya başladı ve bitti. E, bazen bunu işte çatallandırdık, ne yaptık? Bir şart koyduk oraya. E, o şart evet olduysa başka bir şey, hayır olduysa başka bir şey yaptık. Bazen alt alta şartlar koyduk. E, bazen durum seçtik işte select case'de. E, ama tekrarlı akışa bakmamıştık hiç. Şimdi buraya ben şöyle bir şey açıyorum. Bu i eşittir birden birden mesela on beşe kadar ve end bu diyorum. Şuraya e, iki şeyin içerisine, bakın şunun içerisine geliyorum. Buraya print yıldız virgül e, deyip şöyle merhaba diyelim mesela. Atıyorum, şimdi böyle bir şey yaptık.
Bunu bir çalıştırayım. Ne göreceğiz acaba? Evet, sıfır hata, sıfır uyarı. Tekrar derleyelim. Exe oluşturduk ve çalıştırdık. Bakın e, ekranda bir, iki, üç, dört, beş, altı derken kapattık onu yanlışlıkla. Şöyle tekrar çalıştırayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş kere <clears throat> ekrana merhaba yazdıran bir e, şey oldu bu. E, dolayısıyla böyle tekraren e, bazı şeylerin yapılması gerekiyorsa tekrar olarak biz burada do döngülerini kullanıyoruz. Do bir işlemi tekrar tekrar yap demek. Buradaki i'nın mantığı şu. E, i'nın bir tam sayı olması lazım. Mesela şimdi burada e, döngü dediğimiz şey işte bir kere olur, iki kere olur, üç kere, dört kere. Mesela bir buçuk kere bir şey dönmez. Yani bir döngü yaratamazsın. Bir, bir buçuk kere bir şeyin tekrar etmesi söz konusu değildir. İşte iki nokta üç kere bir şeyin tekrar etmesi e, burada söz konusu değildir. İşte e, aynı işlemi bir kere yaparsın, iki kere yaparsın, üç kere yaparsın, dört kere, beş kere diye. Dolayısıyla gördüğün gibi bunlar hepsi sayma sayısı ve e, tam sayı hepsi. O nedenle do'nun yanına yazdığımız şu, ben burada I yazmayı tercih ettim. Sen işte K yazabilirsin, işte L yazabilirsin veya P yazıp şuraya P'nin integer olduğunu söyleyebilirsin. Ama buraya yazdığın şeyin, ifadenin bir integer olması gerekiyor. Tam sayı olması gerekiyor ve biz burada genellikle sıfırdan başlamıyoruz. Yani sıfırdan başlasam olmaz mı? Ee, bakalım. Şuraya da isterseniz I diyelim. Şöyle I virgül dedik tekrar. Hem onu da görmüş olalım. Pardon, I'yi kaldırdık. Hemen bana uyarı verdi. Bakın aşağıda I, I diye bir şey kullanmadık diye. P diyelim. Tekrar derliyorum şimdi ben bunu. Bakın sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on beş kere merhaba. Artık tabii bu on altı kere olmuş oldu. Neden? Çünkü sıfırdan başlayıp e, şeye gittiğimiz için, on beşe gittiğimiz için burada on altı tane düğüm noktası olmuş oldu. Ee, biz genellikle sıfırdan başlamayı tercih etmiyoruz. Başlanamaz mı? Başlanabilir. Hatta e, geriye doğru da saydırılabilir. E, ama biz genellikle birden burada başlamayı tercih ediyoruz. Çünkü birden başladığımızda daha e, hem kafamız daha net oluyor hem de e, kodun içerisinde hata yapma riskimiz biraz daha azalmış oluyor. Dolayısıyla böyle e, tekrarlı döngüler lazım olduğunda bunu bir do döngüsüyle yapabilmemiz e, mümkün. Tabii E, mesela bunu e, başka bir şekilde de yaptırabilirsin. Sen ekrana on beş kere işte şey yazdırmak istiyorsan, yani amacımız buysa, e, mesela bir if açıp e, yukarıya bir x tanımlayıp x'i her if'in içerisine girdiğinde bir azaltıp sonra kodu tekrar işte şey olmadıysa, e, bu şart sağlanmadıysa, mesela x eşittir sıfır olmadıysa e, go to deyip yukarıya bir yere git diyebilirsin. Ama bu uzun bir yol. Yani çetrefilli bir yol. Yani bunu if'le de yapmak mümkün aslında. Yani burada bir sınırlayıcı bir şey yok bizim. E, ama dediğim gibi önemli olan yani yazılımda, kodlamada mümkün olan en hızlı şekilde e, bunu yapabilmek. Do ile mesela bunu çok hızlı bir şekilde yapabilmen e, mümkün. Mesela e, şöyle iki örneğimiz var. E, birden e, işte girilen sayıya kadar e, diyelim kaç girdiysek o sayıların karelerini alan bir program yazın e, demiş e, örnekte. Yapalım. Birden bir e, sayıya, yani biz e, bir sayı gireceğiz. E, o sayıya kadar e, olan bütün sayıların e, karelerini e, alacak. Mesela şuraya ne diyelim? Burası P kalsın yine. Şimdi buraya read yıldız virgül ne diyelim? K olsun. Çünkü o da ta, tam sayı olmak zorunda ya. Şuraya da isterseniz print yıldız virgül tırnak içerisinde nereye gittik? Şuradayız. Bir, bir pozitif tam sayı giriniz diyelim. Bir pozitif tam sayı girilsin. O girilen e, sayı K'ya atanacak. Şimdi ben diyorum ki bakın birden girilen sayıya kadar diyordu ya. E, bunun için şuraya geliyorum. K diyorum. Birden K'ya kadar oldu artık. Birden K'ya kadar olan sayıları diyelim on ise bu birden ona kadar devam edecek. E, buraya da sonucun S'sini yazalım. P'nin karesini alacağız. Sadece karelerini alın demişti. Yani bunu bir karelerin toplamını alın vesaire bir şey olduğunu görmedik. Şuraya da S diyelim. Bir pozitif tam sayı giriliyor. Hadi ben yirmi gireyim. Biraz uzun olsun. Evet. bir, dört, dokuz, işte Diye işte her şeyin karesini alıp buraya gördüğün gibi yazıyor arkadaş. Eğer bunun hangi şeye, rakama karşılık geldiğini veya hangi döngüye karşılık geldiğini görmek istiyorsak buraya P virgül de diyebiliriz. Yani birinci döngüde mesela sonuç kaç, ikinci döngüde sonuç kaç, üçüncü döngüde sonuç kaç. Bu aynı zamanda e, e, alınan sayının karesi olmuş oluyor burada. Bu örnek için özel bir durum. yirmi beş girelim bu sefer de. Evet, bakın beşinci döngüde yirmi beş, altıncı döngüde, yedinci döngüde kırk dokuz diye devam edip gidiyor. Şimdi burada şunu göstereceğim bir de. Mesela print burada değil de print bu döngünün içerisinde, bakın şu anda do, işte sonuç hesaplatıyoruz. Print var ve end var. Eğer ben bu print'i buradan alıp şuraya yazarsam, end do'nun altına yazarsam yani ne olur? Onu bir görelim. Çalış diyorum. Çalış diyorum. Execute diyorum. İşte yirmi beş girmiştik. Girdim. Bakın sadece e, en son hesapladığı değeri yazdı ve yirmi altı yazdı bakın. Garip P yerine yirmi altı yazdı. Öyle bir şey olması mümkün mü? Değil. Ama o döngüden çıktığı için artık P'nin olası değeri yirmi altı, yeni değeri. En son e, ama hesapladığı değer bakın şu değer. Bu e, yirmi beşin karesi. Yani şunu ifade etmek istiyorum. Eğer bunu döngünün içerisine değil de print ifadesini döngünün içerisine değil de dışarısına yazarsanız en son hesapladığı S değeri neyse size onu gösterir. Ee, ondan öncekileri görme şansınız veya oraya geri gitme şansınız burada yok. Mesela S'nin şimdi ikinci değerine, yani iki kere e, P iki olduğu zaman e, S'nin değerini hesaplamadı mı? Hesapladı. Ama onu artık ne yapamazsın buradan? Göremezsin ve e, geriye de gitme şansın da yok. Yani tekrar e, gidip e, onu e, bir yere e, işte bir yere kaydedilmiş değil. Mesela ben buraya tekrar print S iki falan yazsam bir şey olmaz. E, ama onu yapabileceğimiz bir durum da var. E, bazı değişkenlerin birden fazla değer. Mesela ben buraya şimdi bin yazayım. Bakın. Yani bin tane sayının karesini alacak. Bakın küt diye hemen e, hesapladı. Şimdi aynı print'i şuraya yazalım. Tekrar derliyorum. Exe dosyası oluşturdum. Şimdi tekrar bin diyorum. Bakın biraz işlem uzun sürdü. İsterseniz biraz daha büyük bir rakam yazalım. Ee, şuraya execute diyelim. Buraya mesela yirmi beş bin diyelim. Neticede bizi tutan yok. Özellikler diyelim. Şuradan biraz büyüteyim ki ekranı siz daha net görün.
Şimdi yirmi beş bin yazdım. Enter'a bastığım anda hesaplamaya başlayacak. Ee, şuradan isterseniz, gerçi saati açamayız aynı anda da saati süresini hesaplatmamız mümkün. Evet, bakın şimdi hesaplıyor arkadaş. Hesaplıyor. Yani yaklaşık üç dört saniye geçti. Dikkat ettiyseniz. Şimdi print'i şuraya dışarı aldım. Diyelim ki bana aradaki değerler lazım değil. Bana sadece son değer lazım. Bu döngünün sonucunda hesapladığı en son değeri istiyorum. Onun için e, şeyi dışarı al-, almam mümkün. Aldım. Kaç girmiştik demin? yirmi beş bin mi girmiştik? yirmi beş bin yine girelim. Aynı rakam. Bakın Enter'a bastığım anda sonucu karşımda gördüm. Şimdi bu niye böyle oluyor? Ee, eğer döngünün içerisinde bir hesap yaparken, yani iteratif bir işlem bu bakın. Yani, e, aynı işlemi tekrar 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 yap-, yapıyor. Biz buna, e, iterasyon diyoruz. Birden başlayarak bir, üç, beş, on, işte yirmi kaç yazdıysak oraya kadar bu hesaplama işlemi devam ediyor. Bu iterasyon işlemini aslında, e, Fortran çok hızlı yapıyor. Bir de tabi bu işlemci, işte RAM vesaire bunların, e, durumuna da bağlı ama genel olarak iteratif işlemlerde Fortran hızlı. E, lakin şuraya bir print yazdığım zaman bu ne olmuş oluyor? E, araya başka bir şey daha yerleştirmiş oluyorum şimdi. Ben ne diyorum? Hem bu değeri hesapla, hem hesapladığın değeri grafik kartına gönder. O ekranda bunu yazdırsın. Ekranda da bu sonucu gösterelim. Şimdi burada hesap işlemi hızlı ama işte, e, o hesaplanan sonucun, e, işte RAM belleğe kaydolduğu, oradan, e, grafik kartına gitti, oradan ekranda bu gösterildi. Yani grafik kartında da bir işlem gerçekleşiyor neticede. Bunun ekranda gösterilebilmesi için. E, dolayısıyla ekrana yazdırdığımız zaman hesaplanan her değeri işlemin süresi biraz daha uzuyor. E, ekrana yazdırmadığımız zaman işlem çok daha hızlı bir şekilde, e, bitmiş oluyor. Bu da eğer büyük döngülerle çalışıyorsanız, işte farklı, e, şeyler yapmanız gerekiyorsa aklınızın bir kenarında, e, bulunsun. Dolayısıyla buradaki ilk örneği yapmış olduk. E, birden K'ya kadar olan bütün, e, şeylerin, e, sayıların ya da girilen herhangi bir sayının kaç girdiysek artık oraya kadar olan bütün sayıların, e, karelerini mesela burada aldık. E, I karesi burada kareler denilmiş. Aynı şey. E, şuraya geçelim. Şimdi burada şunu da yapabiliriz. Mesela bir pozitif tam sayı giriniz dedi ya. Mesela bu program bizden sadece deseydi ki işte çift sayıları Karelerini alsın. Mesela böyle bir döngü yapalım. Yani bir rakam girelim. Ee, biz buraya. Ama diyelim bu işte atıyorum otuz bin. otuz bine gelene kadar olan sadece çift sayıların karelerini alsın demiş olsaydı mesela bunu nasıl yapardık? Var mı bana hızlıca cevap verecek olan? Gruba yazabilir hemen. Şu anda hızlıca düşünemiyorsanız o zaman e, bu size örnek olsun ya da ödev olsun. Örnek neymiş? E, bu size ödev olsun. Bir düşünün bakalım. Yani e, aynen yani yapacağımız işlem sadece bu kadar. Ama burada biz girdiğimiz sayı işte yirmi beş bindi. yirmi beş bine kadar olan bütün sayıların e, ne yapıyordu? Karelerini alıyordu. Sizin yazacağınız kod da sadece çift sayıların. İsterseniz oraya bir opsiyon da ekleyelim. Bir de tek sayıların. Mesela ayrı ayrı iki kod olsun. Birinde çift sayıların, birinde tek sayıların e, karelerini alsın. Mesela nasıl bir şey yapabilirsiniz? Geçen derslerde tek sayı, çift sayı buldurma e, görmüştük. Burada mesela if kullanabilirsin ya da başka bir şey daha yapabilirsin. Yani e, daha fazla ipucu vermeyeyim yani. Ama sadece if'le de değil yani başka şeylerle de yapılabilir. E, o size bir ödev olarak kalsın. Şimdi bunun e, ilkel bir yöntemi ben buraya yazacağım. Mesela buraya iki yazacağım şimdi. Bu ne demek? birden K'ya kadar ikişer ikişer git demek. Şuraya bakın. P'yi de yazalım. P virgül S diyelim. Ee, biraz küçük bir rakam girelim bu sefer. Çalıştır diyorum. Şimdi bir pozitif tam sayı girin. yüz dedim. Şimdi bakalım. bir, bakın bir, birden üçe atladı. üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi diye e, gidiyor. E, neden böyle yaptı? Bu, yani bu tek sayıları bulsun gibi bir derdim olmadı benim şu anda. O size verdiğim ödev e, bununla ilgili değil aslında. O başka bir şey. Ben böyle yapamaz mısın? Yapabilirsin. Ama e, burada e, şey de önemli. E, mesela buradaki döngü birden başlamıyorsa, mesela sıfırdan başlıyorsa o zaman bu şey olurdu. Çift sayı olurdu buralar. E, veya ikiden başlıyorsaydı o zaman yine çift sayı olurdu. E, dolayısıyla şeyin mantığı değişirdi. E, siz başka bir şey düşünün. Yani buraya ne girilirse girilsin.
Tamam mı? Ne girerse girsin, buradaki kod ne olursa olsun ee, tek sayıları ve çift sayıları ayrı ayrı karelerini alsın. Şimdi buraya bakın iki yazınca gördüğünüz gibi artık ikişer ikişer saymaya başladı. Yani demin ne yapıyordu? bir, iki, üç, dört, beş girdiğimiz sayıya kadar gidiyordu. Şimdi bir, üç, beş, yedi, dokuz diye ikişer ikişer. Eğer buraya beş yazarsanız e, dolayısıyla anlayacağınız üzere execute diyelim, işte yirmi beş diyelim tekrar. Mesela bir, altı, on bir, on altı ve yirmi birde kaldı. Çünkü e, şey girdiğimiz sayı yirmi beş olduğu için onun bir üstüne gitmesi lazım. yirmi altıya gitmesi lazım. E, yirmi altıya gidemiyor. E, çünkü o aralığın içerisinde kalmadı artık, bakın gördüğünüz gibi. E, bunu şöyle de e, ve buraya mesela eksi bir rakam da yazabilirsiniz. Eksi bir diyelim mesela, şimdi ne olacak? Burada e, onu göremeyiz de. Mesela yirmi beş diyelim. Bitti. Öyle bir ihtimal olmadığı için bitti. E, neden? Çünkü birden yirmi beşe kadar, yirmi beş pozitif bir sayı, yirmi beşe gitmesi için pozitif yönde ilerlemesi lazım. E, burada ise negatif yönde e, bir ilerleme durumu söz konusu. E, onun için mesela negatif tam sayı girelim şimdilik. Şöyle execute diyeyim. E, eksi yirmi beş diyeyim mesela. Gördüğünüz gibi birden başladı. Bakın bir girdiğimiz için birden başladı. sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört ve eksi yirmi beşe kadar e, girdiğimiz sayı eksi yirmi beş olduğu için eksi yirmi beşe kadar e, devam edip e, gitti bu arkadaş. Şöyle yapalım. Şimdi tabii karesini aldığımız için bütün sayılar şey çıkıyor. Pozitif çıkıyor. Yine bir şey değişmiyor. Dolayısıyla negatif yönde de e, ne yapabiliriz? İlerleyebiliriz. Bunu için illa eksi bir yazmamıza gerek yoktu. Eksi üç yazarsak yine işte eksi yirmi beş dediğimiz zaman eksi yönde ilerleyecektir. Ama hani biz eksi birer birer ilerlemesini istiyorsak e, mesela burada k vardı ya. Buraya direkt zaten ha, bir dakika şey olmadı. Şunu tekrar derledim, çalıştırdım. Zaten bu durumda bile eksi yirmi beş yazmış olsaydık, niye çalışmıyorsun ya? Eksi bir unutursak olmaz tabii. Evet, eksi yirmi beş diyelim. Şu şekilde negatif yönde gittiğini görebiliriz diyelim. Ee, süre on dakika var. Evet, şöyle devam edelim. Şimdi şöyle bir örneğimiz var. F x küp sinüs x fonksiyonu eksi bir ve beş aralığında delta x sıfır nokta bir artış miktarı ile fonksiyon adlı bir dosyaya e, yazdıralım diyorlar. Şunları bir sileyim. Şöyle, şöyle bir büyüteyim.
Gerçi şeyi büyümez de. Şöyle yan tarafa alacağım onu görebilmek adına. O da orada şeyin içerisine yazılmış. Şimdi şöyle bir fonksiyonumuz var. Şöyle bir fonksiyonumuz var. Bu fonksiyon eksi bir ile beş aralığında geçerliymiş. Eksi bir ile beş aralığında bu fonksiyonu delta x sıfır nokta bir artış miktarıyla e, fonksiyon isimli bir dosyaya e, bu fonksiyonun sonuçlarını yazdıracağız. Ve e, şöyle bir şey de verilmiş. Toplamda on iki karakter olacak. Virgülden sonra dört karakter yazılacak şekilde, yani sonuç nasıl yazacak onu da söylüyor. E, yani şeyi de formatını da vermiş durumda. Toplam on iki karakter, virgülden sonra dört karakter olacak. Ve bunu bir fonksiyon dosyasına yazdıracak. Ve hatta bugün şunu da göstereyim ben size. Origin isimli bir program size vermiştim. Burada mesela bunun grafiğini de çizelim şimdi. Önce tabii kodu yazalım. Bu böyle dursun. Bunu bir kapatalım. Şuraya yeni bir şey açalım. Save as. Normalde aynı dosyanın içerisinde yapabiliriz ama onları dediğim gibi size paylaşacağım için fonksiyon diyelim. Fonksiyon nokta for program fonksiyon ve end program diyelim. Şimdi önce fonksiyonu bir yazayım. X küp sinüs x'miş. F eşittir x küp çarpı sinüs sinüs x. Bakın bu şimdi x üzeri üç sinüs x demek değildi. Yani e, tekrarlayayım yani geçen derslerde olmayanlar için. X üzeri üç sinüs x değil. Eğer şöyle parantez içerisine almış olsaydı o zaman bu üç şey x üzeri üç sinüs x olmuş olurdu ama şu anda bu x küp çarpı sinüs x demek. Çünkü burada öncelik üst işlemidir. Daha önce bunu e, denemiştik. Şimdi benim e, genelde tarzım bu yönde. Yani ben ilk önce bu tip örneklerde fonksiyonu bir yazarım. Daha sonra derim ki bakarım yani fonksiyon ha, eksi bir ile beş aralığında ilerliyormuş. O zaman şuraya bir döngü yaratılacak. Do mesela i diyelim. Bakın x demedim buraya fark ettiyseniz. E, x desek olmaz mı? Şimdilik olur. E, e, ama tam sadece tam sayı gidecekseniz olur. Delta x biz burada ne vermiş? sıfır nokta bir vermiş. O zaman işte delta x sıfır nokta bir e, yani x bir olur, iki olur, üç olur, beş olur, eksi bir olur ama x bir nokta bir olamaz. bir nokta iki olamaz. Olamayacağı için de buraya bir tam sayı yazmamız gerekiyor. Çünkü döngü e, ne yapmaz? Virgüllü bir şekilde artmaz.
Şimdi eksi birden, eksi birden beşe diyelim bakalım olacak mı? Yani direkt burada gördüğüm formatta yazdım bak. Hiçbir şey değiştirmedim. Ve şuraya, şuraya end do dedim. Döngüyü kapattım. Bize ne lazım? Bir x lazım bunu hesaplayabilmesi için. X de diyeyim ki x de e, şimdilik i'ye eşit olsun. Yani normal şartlarda sıfır nokta bir sıfır nokta bir artması lazım ama şimdilik ben eksi bir olsun, işte sıfır olsun, bir olsun, iki olsun, üç olsun, yani birer birer değişsin x değeri şimdilik. Şimdi bu sonucu bir ek, şeyde bir göreyim. E, dosyayı yazdırmayacağım da yıldız virgül en azından kod çalışacak mı? Nasıl bir tepki verecek bana? Mesela i kaçmış, x kaçmış ve f kaçmış bunun sonucunda. Bunu bir görebileceğim mi? E, diye şöyle bir bunu bir derleyeyim öncelikle. Çalıştırıyorum. Evet, şimdi bakın büyütelim. otuz altı. Tamam. Şimdi i'nın değerleri eksi bir. Bu bizim döngü değerlerimiz. Döngümüz bizim bu. X değerleri ne olmuş? Şimdi biz onu ona eşitlediğimiz için aynı. Bakın yalnız ne fark var? Bu eksi bir, bu eksi bir nokta sıfır sıfır sıfır. İşte bu sıfır, bu sıfır nokta sıfır sıfır sıfır, bu bir, bir nokta, yani bu bir integer, tam sayı, bu bir gerçek sayı, real. Geldik bu tarafa. Fonksiyon değeri hesaplanmış mı? Hesaplanmış. Şimdi ilk aşama tamam ama şimdi burada delta x sıfır nokta bir şartını sağlamış olduk mu? Olmadı. Yani biz ne istiyoruz? X'in sıfır nokta bir sıfır nokta bir artmasını istiyoruz. Şimdi bunu nasıl yaparız? Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu yapmak için buraya başka bir şey daha tanımlamamız lazım ve bizim artık aralığımız değişecek demek ki. Şimdi bu ne için geçerli oldu? Eğer x birer birer artarsa geçerli oldu. İsterseniz bakın şöyle yapalım öncelikle. sıfır ile beş arası olsun. Hatta sıfır, tamam. sıfır ile beş arası olsun. Neredeyse sıfırdan beşe kadar olsun. Ee, tekrar çalışmayacak mı? Çalışır. Eğer bu formatta bırakırsak. Evet, gördüğün gibi çalışıyor. Şimdi ben bunu birden, neyse kafanız karışmasın. Şimdi böyle kalsın. sıfır ile beş aralığında olsun. Yani örneği değiştirmiş olduk. Bu sıfırdan beşe kadar gidecek diyelim. Biz bunu delta x sıfır nokta bir olduğu zaman nasıl yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz. Bakın şurada bir cetvel var mı acaba? Yok. Şimdi burada her aralığı her aralığı e, yani sıfır ve bir arasında, yani sıfırdan bire kadar bir aralık var değil mi? O aralığı sıfır nokta bir sıfır nokta bir ilerletmem lazım. Dolayısıyla o aralıkta on tane değer olacak. bir ile iki arasında yine on değer. iki ile üç arasında on değer. Dolayısıyla böyle elli değer olması lazım. Şimdi bu oturum bitiyormuş. Hemen diğer oturumda buluşuruz. Bu oturumu şimdilik burada sonlandıralım. Diğer oturumda görüşmek üzere.